Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Çanakkale Ayvacık'tan sesleniyoruz ve şüphesiz sektörün marka ismiyle beraberiz. İDAPÜR Zeytinciliğe konuk olduk ve yanımızda firmamızın sahibi Nalan Hanım ve eşi Doğan Bey var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Nalan Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Doğan Bey merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız, iyisiniz?
Çok şükür iyiyiz.
Öncelikle efendim
Yerimizdeyiz, tabiattayız, harikayız. <laughs> Huzurluyuz, evet.
huzurluyuz diyelim. Ben sizlere çok teşekkür etmek istiyorum. Ekibimiz adına bizleri burada misafir ettiniz, ağırladınız. Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun ve ben röportajıma öncelikle Nalan Hanım'la başlamak isteyeceğim Doğan Bey müsaadenizle.
Sağ olun.
Nalan Hanım kimdir efendim?
Estağfurullah.
Sektörle tanışma hikayeniz nasıl oldu? Buyurun.
İsmim Nalan Özyörük. 59 yaşındayım.
Evet.
İşletme tahsili yaptım. Çok uzun seneler prodüksiyon şirketim vardı.
Evet.
Medyada çalıştım. Ta ki 13 sene önceye kadar.
Evet.
13 senedir burada yaşıyoruz.
Evet. Biraz da eşiniz Doğan Bey de vesile oldu buna sanırım.
Ve kesinlikle öyle. İlk hareket ondan geldi.
Evet.
Çok tesadüflerle sadece bir yer edinelim diye başlamış olan bir hikaye.
Evet.
Daha sonra inanılmaz mutlu olacağımız bir hayatımızda dönüm noktası olan yeni bir başlangıç yaşadık.
Evet.
Ve zeytinle tanıştık. Müthiş bir şeydi. Keyif aldığımız tabiat içinde bir bahçemiz var diye sevinirken çok ciddi emek vermemiz gereken, çok saygı duyduğumuz, çok inceleyerek bizi bu aşamalara getiren bir döneme girdik.
Evet. Evet.
Bu şekilde başladık tesadüflerle.
Bu şekilde de faaliyetler devam ediyor diyebiliriz.
Kesinlikle.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sözü eşinize Doğan Bey'e vereceğim.
Ben teşekkür ederim.
Doğan Bey sizleri tanıyalım efendim.
Memnuniyetle.
Buyurun.
Ben de uzun seneler şirketlerde ve bankalarda mali işler çalışanı olarak görev aldım.
Evet.
Sonra işte bir gün birdenbire 2003 senesinde bu kadar yeter deyip nerede ne yapabiliriz diye yola çıkıp bir zeytinlik sahibi olunca zeytin ağaçlarından sorumlu olduğumu kavrayarak bu işe yola çıktım.
Evet. Yani şu an burada sırt sırta omuz omuza verilmiş bir mücadele var.
Evet, evet.
Kesinlikle.
Evet. Peki neler yapıyoruz Nalan Hanım? Biraz burayı tanımak istiyorum. Ürün gruplarımızda neler var?
Evet. Şimdi biz aslına bakarsanız klasik manada bir zeytin üreticisi değiliz. Teknik detayları Doğan Bey daha detaylı verebilir ama biz bir kere bütün zeytin üretiminde doğal ne yapılması gerekiyorsa onu araştırdık ve öğrendik.
Tamamıyla doğayı da nasıl ve zeytini nasıl koruyabiliriz? Çünkü zeytin meyvesi inanılmaz bir meyve. Bunu daha faydalı üretim aşamasında da, yani yetiştirme ve üretim aşamasında ne yapabiliriz? Onları etüt ettik. Dolayısıyla hep soğuk sıkım çalıştık. Hep erken hasat yaptık. İnanılmaz bir zeytinin dalda oluşmasına kadar müthiş bir emeği vardır.
Hepsi el emeği, göz nuru aslında bunların.
İnanılmaz bir şey. Yani siz hedeflediğiniz şeyleri değiştiriyorsunuz daha sonra. Yani biz sadece bu zeytin ağaçlarımız var, ne kadar güzel, zeytinyağımız da olacak diye bakmadık hadiseye. Yerken de sağlık alacağımız ve buradaki maksimum faydayı ne şekilde elde edebiliriz'e gittik.
Evet.
En önce kendi sağlıklarımız için önemliydi. Daha sonra da ürün fazlalaştıkça biraz ürün yelpazesini de genişlettik.
Yelpazesi. Evet.
Dolayısıyla ilk eş, dost ve akraba talepleriyle başladı.
Onlar da biraz teşvik etti galiba.
Kesinlikle, ama yani her gelenden inanılmaz bir lezzet ve inanılmaz bir raya diye böyle şeyler geliyordu.
Evet.
Yani iltifatlar geliyordu ama biz de çok çalışıyorduk yani. Ne alabiliriz neticesinde diye her sene yeni bir şeyler ekledik.
Araştırıyordunuz.
Her sene yeni bir şeyler ekledik. Dolayısıyla bu yerin organik üretim için sertifikası da vardır zaten.
Evet.
Dolayısıyla yani normal klasik manada yapılan yeşil zeytin, kırma zeytin, siyah zeytin üretiminin dışında biz şu anda zeytini hiç katkı maddesi olmadan sadece kendi yağıyla tatlandırarak bir ürün çeşidi çıkardık. Tuz falan kullanmıyoruz asla. 21 derecede sıkılmış ve içindeki müthiş gıdanın en yararlı bir şekilde muhafazasını sağlamak üzere bütün oksijenle ve ısıyla temas etmeden ve çok ciddi hasat trafiğimiz var bizim.
Evet. Evet.
İnanılmaz süratle zeytinler sıkılır ve çok özel bir makinede sıkıma gider ve havayla hiç temas etmez ve çok soğuk sıkımdır. Bu artık zaten tahlillerle de içinin etken maddelerinin ne kadar fazla olduğu ve hatta hala zeytinyağında Avrupa'da ve Amerika'da bir sürü araştırmalar adı yeni konulmakta olan etken maddelerin çıktığını görüyorlar. Biz de bunları tabii ki hep yayınlardan takip ediyoruz. Yani iyinin en iyisine ulaşabilmek için gayretimiz vardı. Çok şükür muvaffak olduk.
Evet.
Yani bütün yağlarımızın hepsi erken hasattır. Muhtelif gramajda sunuyoruz. Ve bir kısım yağımız da 26 derecede sıkılmış olup onları sadece yemek ve salatalarda kullanmak üzere sunuyoruz.
Evet, peki biz nasıl anlayabiliriz bunu? Yani tadından mı, renginden mi? Hani bu konudaki görüşleriniz neler? Çünkü biz de bazen bilinçsiziz yani. Biz uygun fiyat politikası bile düşünüyoruz tüketici olarak.
Evet.
Bu konudaki görüşleriniz neler? Bizlerin nelere dikkat etmesi gerekiyor?
Evet. Şimdi bakın, butik zeytinyağı üreticilerinin hepsi daha özeli yakalamak üzere çalışırlar. Genelde miktarı yüksek olan üretimlerde bu bizim yağlarımızdaki nefaseti tutturmak çok zor. Dolayısıyla üreticiyi seçmek ve ona güven ihsas etmek çok önemli. Şimdi tüketiciler genelde herkes butik üretimi tercih etmeye başladılar. Çünkü elinizdeki malzemeyi muhafaza edebilmeniz çok daha kolay.
Çünkü tüketici de bilinçlendi aslında.
Evet, kesinlikle öyle.
Evet.
Siz muhakkak surette tadından fark alırsınız. Ve yani cildinizdeki yaralara bile sürseniz karşılığını alırsınız.
Ve birçok hastalığı da...
Ben cildime kullanıyorum kesinlikle.
Evet.
Ve bizim arkadaşlarımız arasında ülser tedavisi ve kalp ve damar tedavisinde damar tıkanıklığı olan arkadaşlarımız da müthiş netice verdi ve onlar sadece adeta multivitamin gibi her sabah aç karnına bir kaşık veya iki kaşık sindirim sistemlerinin durumuna bağlı olarak kullanıyorlar. Ve biz de ailece kullanıyoruz.
Evet.
Yani dolayısıyla herkese öneriyorum. Yani bizim yağımız olması değil, butik tarzda üretilen, emek verilmiş, araştırsınlar. Ve yağın zeytinin dalından itibaren çok önemlidir. Onu unutmasınlar. Sadece ve sadece butik üretim olan yerleri tercih etsinler. Ben sadece bunu söyleyebilirim. <laughs> Acizane.
Evet. Ve bu arada sahada da Doğan Bey dışarıda bu işleri yoğun bir şekilde sürdürüyor.
<laughs>
Evet.
Aslında emekçi olan...
Yoğun emekçi, inanılmaz emek sarf eden bir insan.
Emek. Evet. Gücümün, yaşımın yettiği kadar emek.
Evet.
Evet.
Evet. Burada köpeklere dahi bakıyorsunuz. Bu ne kadar güzel bir olay.
Evet.
Yani çok farklılık.
Evet.
Çünkü her şey ticari zihniyetle düşünülmemeli.
Hiç ticari zihniyet esas alınırsa hiçbir zaman ideallerinize ulaşamazsınız.
Hiç öyle başlamadık zaten.
Mutlaka para kazanmanın dışında bir idealiniz olacak. Onun için çalışacaksınız.
Mesela insan kazanmak ne kadar önemli.
Evet, insan kazanmak, doğayı korumak, hayvanlara sahip çıkmak, yani biz sokak hayvanları, kediler, köpekler, sahip çıkıyoruz.
İnanılmaz güzel.
Kümesimiz var. Onları kesmek için değil de daha ziyade yumurtalarından <laughs> faydalanmak için kullanıyoruz.
<laughs> Faydalan diyebiliriz.
Bakıyoruz. Evet.
Evet, peki hizmet sektörü zordur. Nalan Hanım, sizin kriterleriniz neler? Yani olmazsa olmazlarınız vardır mutlaka. Nelere dikkat ediyorsunuz hizmet verirken burada?
Valla hijyen çok önemli.
Evet.
Üretimde bütün kurallara riayet etmek çok çok önemli. Zehir ihtiva eden hiçbir şey kullanmıyoruz biz. Sadece beslemek adına. Yani kendi gübremizi bile kendimiz yapıyoruz. Bizde hiç yaprak ve dalları ziyan olmaz. Kıyım makinesinden geçer. Gübre odalarında gübre olarak bir sene sonraya hazır olarak bekler.
Evet.
Ondan sonra onu eşimle birlikte biz kararak halletmeye çalışırız. Ama gerçek emekçi odur tabii bu konuda.
Evet. Evet.
Olmazsa olmazlarımız zeytinyağı korkunç hijyen çalışmaya gerektiren bir ürün.
Evet.
Ve zeytin de öyle. Her şeyi layığıyla, kendinizin kullanımı neyse herkesin sunacağınız, herkesin de onu o güveni hissedeceğiniz şekilde hazırlık yapmanız gerekir.
Evet.
Yani benim en önem verdiğim kıstaslardan birisi de bu. Yani ticari değerlendirmesine gelince biz o konuda çok fazla şeyci olmadık. Yani bizim gönlümüze yatan, içimize sinen, bildiklerimizi aktarabildiğimiz, son derecede bizi tatmin eden neticeler aldığımız şeyler benim için en uygun kriterler.
Evet.
Her medeni insanın olduğu gibi diyeyim de yalnız kalmayayım yani, evet.
Evet ama ben evet kesinlikle. Bence sizin başarınızın sırrı siz çok severek yapıyorsunuz işinizi. Yani burayı yaşıyorsunuz. Gerek Doğan Bey eşiniz, gerek burayı yaşıyorsunuz.
Kesinlikle. 24 saat diyebilirim.
Evet, peki biz bu ürünleri almak istediğimiz zaman yani nasıl ulaşım sağlayabiliriz sizlere? Buradan Instagram adreslerimiz, web sitemiz varsa hatırlatalım. Ya da bu ürünleri nerelere kadar gönderebiliyoruz?
Valla Türkiye'nin her yerine gönderiyoruz. Bizim bir web sayfamız var.
Evet.
idapür.com.
Evet.
Telefon trafiğiyle daha ziyade ve ürün beğenileri insandan insana ulaşıyor. O şekilde de metiyeler üzerine ulaşıyorlar daha ziyade.
Evet.
Bizim herhangi bir ticari noktada satışımız yok.
Evet.
Yani ürün performansımıza, yani ürün miktarımıza göre bu şekilde bir satış trafiği takip ediyoruz. Ayrıca yani Instagram'da varız. Facebook'ta bahçemizde yapılan bütün aktivitelerle ilgili bilgilerimiz var.
Evet.
Hatta zeytinyağının Ne kadar kıymetli bir şey olduğunu bilinç oluşturma açısından Facebook'taki İDAPÜR sayfamızdan da takip edebilirler.
Evet. Evet.
Dolayısıyla daha aktaramadığımız o kadar çok şeyimiz var ki biz üretimle bizzat uğraştığımız için kendimizi anlatacak vakit bulamıyoruz.
Evet.
Herhalde hiç uyumamam gerekecek benim onları anlatmak için.
Evet.
Ama ben insanlardan sağlık için gıda tüketiminde müthiş bilinçli olmalarını istiyorum. Yani acizane
Yapılabilecek hata geri dönüşü olmaz.
Evet.
kesinlikle yani sağlıklı gıda yaşamın en birinci noktası. Bunu kabul edelim. Ondan sonra kesinlikle öyle.
Geri gelmeyecek tek olay sağlık. Ve gittikten sonra anlıyoruz.
Evet.
Evet, evet. Yani ben kümeslere devam edelim mi diye düşünürken Canan Hoca'nın sürekli kümeste kuramıyor musunuz? Şehirde oturan insanlara söylemesinden sonra biraz utandım ve yani geri geri vites yaptım o konuda.
Evet.
Biz mesela gün gezen tavuk yumurtası yiyoruz.
Evet.
Harika meyve suyu gibi zeytinyağımızı içiyoruz.
Evet.
Tabii benim bahçemde var. Bahçemde de sebzelerim ve şeyim oluyor her mevsime göre. Dolayısıyla tabiatı yaşamak emek ister.
Evet.
Tembel olmamak lazım.
Kesinlikle.
Ve emek verirseniz
Evet.
biraz hareket lazım.
Enerji lazım.
Gaye lazım.
Puzzle parçası gibi. Hep böyle yerli yerinde.
Kesinlikle öyle. Ve eğer eşlerden biri daha çok ısrarlıysa bu işte mantık hükmedecek.
Evet.
Ben de dedim ki yani ben de biraz buraya kaymalıyım. Dolayısıyla biraz destekli de gitmek lazım.
Destek için.
Yani şurada gördüğünüz bütün işleri zeytinin ağacın hazırlanmasından, yani ağacın bakım aşamalarından, zeytinin toplama aşamalarına kadar ki onlar şölen gibidir. Muhteşemdir zeytin hasatları bizde. Kalabalık sofralar kurulur. İnanılmaz keyifli anlar yaşanır. Ve ondan sonra sıkım aşamasından nakil aşamasına, ondan sonra ambalajlama aşamasına kadar inanılmaz sevginizi katacaksınız. Bu iş sevmeden üretici olamazsınız.
Evet.
Sevmek başarının çok yakın bir arkadaşıdır.
Evet.
Emek vermek çok önemlidir. Emek inanılmaz kutsal bir şeydir.
İnsan sevmediği ve inanmadığı bir işte başarı gösteremez.
Dolayısıyla şimdi Yani bu konu üzerinde çok daha bilinçli ve hassas olunması gerekiyor. Mesela kemoterapinin ikinci aşamasında olan insan, ben bu zeytinyağını tüketeceğim de ne olacak demesi beni çıldırtıyor mesela. İnanılmaz sizin hücrelerinizdeki yapı taşlarınıza emeği olan bir gıda bu. Yani bunu her yerden araştırabilirler. Hatta deneyerek kendi bedenlerindeki değişikliği yaşayabilirler.
Sabah mesela bir kaşık içtiğimiz zaman ilerleyen dönemlerdeki hayatlarımızın hani hasta olmamızı da etkiliyor.
Tabii.
Gayet tabii vücudunuzun temel taşıdır.
Yani
İnanılmaz bir multivitamin ve mineral desteği alıyorsunuz. Yani şu anda zeytinyağı, incir de çok önemli bir gıda, şey de öyle, ceviz de öyle.
evet.
Fakat zeytinyağının vücudunuza etkisini tarif etmem mümkün değil.
Evet.
Yani biz bir de D vitamini katkısıyla içiyoruz, bir hocamızın etkisiyle. Her aldığımız kaşık zeytinyağı, sabah aç karnına tükettiğimiz zeytinyağının içinde bize önerilen dozda D vitamini takviyemiz var. Siz bomba alıyorsunuz ondan sonra.
Evet.
Çalışmadan duramazsınız. Müthiş bir şey.
Evet.
Evet, bana otur artık diyen arkadaşlarıma da gönderme olsun.
Gönderme olsun. Peki hedeflere ulaşabildik mi Nalan Hanım?
<laughs> Evet. <laughs>
Yani bu yola çıkarken buralar hayal ediyor muydunuz?
Valla şimdi şöyle söyleyeyim. Hedeflerimiz de belirli değildi. Biz hiç bilmediğimiz bir denize atladık. Ve sadece severek. Ben ağaca sarılıp öpüyordum falan. Yani zeytinden hatta böyle damla damla yağ aktığını görünce çılgına dönmüştüm. Bu nasıl bir şey böyle diye. Hayatımda ilk defa yağla tanışmam öyle oldu.
Evet.
İnanılmaz beni etkilemişti. Fakat bu kadar hadise, bu kadar iş yoğunluğu, bu kadar emek beni tereddüde düşürür bir vaziyete getirdi. Yani artık dedim ki benim sosyal hayatım falan kalmıyor, zeytin zeytin. Ve ondan sonra sizi müthiş bir aura kaplıyor. Ve yani inanılmaz bir şey görüyorsunuz, destek görüyorsunuz. Sizin ben yetersizim veya yorgunum veya istemiyorum gibi bir düşünce içine atacak herhangi bir pozisyonunuz kalmıyor yani.
Evet.
Bunu hakikaten samimiyetimle söylüyorum. Çünkü deli olan ancak bu kadar koşuşturur gibi <laughs> bir şey yani.
Estağfurullah.
Ama biz çok seviyoruz.
Bu enerjiyi belki buna borçluyuz.
Evet, kesinlikle öyle. Yani doğanın içinde olmak çok katkısı olan bir şey. Bakın biz temiz havayı soluyoruz burada ve zeytinin yaydığı havayı soluyoruz. Önemli bir tedavidir bu. Yani bunu benim Bitki kültürü çok yoğun olan arkadaşlarım var. Onlar eğitimlerinde de söylerler sürekli. Aynı bir çam ormanındaki teneffüs ettiğiniz havanın mislini zeytin ağacının olduğu zeytin ormanının içinde teneffüs edersiniz. Biz bunun etkileriyle hakikaten Allah'ımıza çok şükür sağlığımız yerinde, aynı şekilde aktif bir şekilde yani doğaya hizmet ediyoruz diyelim.
Devam ediyorsun.
Aynı zamanda biz de besleniyoruz tabii.
Evet.
O çok önemli. Onun yanı sıra tabii ki bilinçlendiğiniz zaman zeytinle vesaireyle, yani doğanın kıymetleriyle bilinçlendiğiniz takdirde
Bu sefer daha çok keyif alıyorsunuz. Her şeyden keyif almaya başlıyorsunuz.
her şeyden beslendiğinizin farkına varıyorsunuz doğada.
Toprağı keşfediyoruz aslında.
Evet, evet,
Evet. Evet.
Toprağı keşfediyoruz.
kesinlikle öyle.
Unuttuğumuz toprağı keşfediyoruz.
Evet,
Unuttuğumuz, evet.
Evet.
evet, evet,
Hedef de bitmiyor tabii hiç, değil mi Doğan Bey? Yani insan hayatında da bitmiyor.
Bitmez.
Sektör bazlı hiç bitmiyor.
evet, evet.
Evet.
Gelişen de bir teknoloji var.
Yani şey olarak hani hedefe ulaşıldı mı? Bizim zaten yani başlangıçta bilmediğimiz bir deniz demiştim ya, maddi olarak bir şeyimiz olmamıştı, beklentimiz olmamıştı.
Bir beklenti yok.
Ama ürün kalitesi yükseldikçe ve yaptığımız işten çok daha keyif alarak emin oldukça bunun tabii ki hedef kitlenin genişlemesi arzusundayız çok ciddi olarak.
Evet.
Bunun için de hem sosyal medyayı hem bir şekilde böyle tanıtım araçlarını kullanarak ürünümüzün, bu faydalı, çok nadide ürünümüzün birçok kişi tarafından tanınmasını tabii ki arzu ediyoruz.
Evet. Evet.
Evet.
Bunları da buradan ekran başındaki izleyicilerimize hatırlatalım. Peki
Evet.
Evet.
buradan son olarak Naner Hanım, Çanakkale'ye, Ayvacık'a, tüm Türkiye'ye aslında neler aktarmak istersiniz? Buyurun son sözlerinizi alın ve röportajımızı sonlandıralım efendim. Söz sizde.
Valla bu yöre ahalisi için diyorsanız çok mutlu olmalılar.
Evet.
İnanılmaz güzel bir yerde yaşıyorlar. İnanılmaz bir havayı soluyorlar. Son derecede insan kıymeti olan, sevecen, doğada yaşamış insanların arasında olmaktan da çok mutluyum. Aynı şekilde aynı saflıklarını, aynı güzelliklerini muhafaza etsinler. Ve buraya gelen insanlar lütfen doğanın kıymetini bilsinler ve bozmasınlar. Doğaya hizmet etsinler.
Evet.
Yer değiştiren insanların doğaya hizmet etmesini istiyorum.
Çok önemli. Bravo. Evet.
Kesinlikle. Doğan Bey çöplerden çok müzdarip. O konuda <laughs>
Evet. <laughs> Evet.
Maalesef.
Yani sevgiyle yoğrulsun yaşamımız, merhametle yoğrulsun,
Evet. Evet.
bilinçle, bilgiye saygı duyalım, emeğe saygı duyalım ve bilgilenmek için azami gayretimizi sarf edelim.
Çok önemli.
Biz hala bu yaşta her şeyi etüt ederek yapıyoruz. Her attığımız adımda müthiş bir bilgi birikimi var. Dolayısıyla tecrübeye de saygı duysunlar.
Evet.
Sevgi dolu, sevgiyle üretilmiş ürünleri kullansınlar.
O zaman biz herkesi buraya davet edelim.
Evet,
<laughs> Teşekkür ederiz.
Bu aile evine burada davet edelim.
kesinlikle, kesinlikle kim isterse misafirimiz olur.
Her şey ürün almak değil.
Başımızın üstünde yeri var herkesin.
Evet, evet.
Çaya, kahve her zaman, çünkü
Evet.
Tabii.
inanılmaz bir huzur var burada.
Her zaman. Evet, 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 evet.
Evet.
İşte bizim yaşam alanımız, küçük bir mekanımız da var.
Huzur, evet.
Burada yiyip içiyoruz, eğleniyoruz sırasında. Dolayısıyla herkesi bekleriz mutlulukla.
Hem huzur alıyoruz, hem huzur vermeye hedeflemişiz, huzur vermeye çalışıyoruz.
<laughs>
Bunları da buradan hatırlatalım.
Evet.
Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum efendim. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Saygılar.
Bizler de öyle. Sağ olun, sağ olun.
Çok sağ olun. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere Çanakkale Ayvacık'tan seslendik ve şüphesiz tartışmasız sektörünün lider firmasına konuk olduk. İDAPÜR Zeytincilik ile beraberdik ve buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz. Hoşçakalın.